Efendim herkese merhabalar. Bugün önemli bir gelişmeyle başlıyoruz. Ee, İsrail e, tam da nasıl olduğu anlaşılmayan bir şekilde e, Hamas'ın e, lideri Yahya Sinvar'ı e, bir çatışmada öldürdü. İki korumasıyla beraber. E, biliyorsunuz yani bir yıldan beri süren bu çatışma ortamında bölgedeki aslında çok önemli suikastlerden bir tanesiydi. E, Halit Meşal'in İran'da öldürülmesi. Halit Meşal'in yerine Yahya Sinvar geçmişti. Fakat e, diğer bölgedeki profillerden örnek veriyorum. Bir süre önce öldürülen Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'tan farklı olarak gizlenen, belli bir yerde e, koruma altında olan, gözlerden uzak bir profil değildi Yahya Sinvar. Ve zaten yapılan açıklamada şu söyleniyor. Her ne kadar bir istihbari takip olsa da Yahya Sinvar'ın e, tamamen tesadüfen bir çatışmaya girdi iki korumasıyla beraber ve İsrail e, özel kuvvetleri tarafından olduğu iddia ediliyor, öldürüldü. Fotoğrafları paylaşmıyorum ama e, çok yakın plan çekilmiş, e, kafadan isabet aldığı bir fotoğraf var. Fotoğraf kendi sağlık fotoğraflarıyla karşılaştırılınca üç tane noktadan, gözünün yanındaki bir benden, dişlerinin e, yakın plan çekiminden ve kulak memesindeki bir lekeden, izden, bir paternden e, o olduğu anlaşılıyor. Zaten daha önce cezaevine girdiği için İsrail yetkililerde D N A örneği varmış kendisinin ve e, anladığım kadarıyla çatışmaya giren e, e, ekip bir D N A örneği aldı sanıyorum. Eşleştiğini söylüyorlar. Yani haber doğru. Ne olacak peki? Vallahi şaşırtıcı bir şekilde İsrail bölgede katliamlarına devam ediyor. Her ne kadar e, yani Hizbullah geçtiğimiz günlerde yaptığı saldırıdan sonra şaşırtıcı bir şekilde e, yani ne diyelim e, dengeyi biraz değiştirmiş olsa bile en azından dünya kamuoyu açısından daha bugün Birleşmiş Milletler koruması altındaki Birleşmiş Milletler kampını vurdu İsrail. Yani göz göre göre e, Birleşmiş Milletler kampını vurup yirmi iki sivili katledebiliyor. E, dolayısıyla şimdi Yahya Sinvar'ın yerine Halit Meşal'in geçeceği söyleniyor. Halit Meşal Türkiye'nin yakından tanıdığı bir isim. E, Katar ve e, Türkiye'ye çok yakın bir isim. Halit Meşal e, tabii nasıl bir figür olur, nasıl bir süreç gelişir bilmiyorum. Ama bu suikast, gene söylüyorum, bölgede giderek artan tansiyonda çok önemli bir e, gelişme diye e, devam edelim. E, hiç böyle benim e, içimi karartan bir konuşmaya şahit oldum. E, şaşkınlıkla e, izliyorum. Geçtiğimiz günlerde hatırlar mısınız bilmiyorum. Büyükçekmece savcısının makamında bir gizli kamera çekimi vardı. Bir şahıs oturmuş e, Cumhuriyet Savcısı, terör savcısına e, işte bak ayağını denk al dercesine, e, yani bu uğraştığın insanlar e, seni takip eder, ondan sonra sana zarar verir. Hiç uğraşma, bırak bunları falan gibi bir konuşma yapıyor. Savcı da zaten anladığım kadarıyla bunu, bu tür bir tehdit konuşması olacağını bilerek bir kayıt yapmış. Ee, o şahıslar biliyorsunuz yapılan operasyonlarla yakalandı. Ee, fakat bu yeni doğan bebek çetesi dedikleri çete, dinleme kayıtları var. Ee, mesela Hasan G isminde bir şahıs diyor ki, Mehtap çocuğu öldür, elli satürasyonlu çocuk mu olur diyor. Öldüreceğim, öldüreceğim de yani bir de öldürsem bir dert biliyorsun yani diyor. Bunlar anladığım kadarıyla yeni doğan bebeklerle ilgili özel hastanelere bu bebeklerin nakledilmesiyle ilgili bir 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 çeteleşmeye gitmişler. Bir, yani kazanç amaçlı. Mesela bir cümle var gene Hasan G'nin. Kanka ben onu halledeceğim. Bugün bizim para yatsın, en azından onu bir kurtaralım. Ondan sonra aileyle ameliyat için konuşacağım. yüz elli bin fiyat çekeceğim, uygun mu? Ya bakar mısınız? Bebek, yani bebekle sağlığı bozuk bebeklerle ilgili ameliyatlar yapılacak. Bunlarla ilgili bir kumpas kurmuşlar, bir çete kurmuşlar. Resmen bebekleri öldürüyorlar veya kurtaracağız diye para alıyorlar. Ee, ve anladığım kadarıyla bunlar böyle zor durumda. Yani sağlık açısından sıkıntılı çocukları aileleri kandırıp özel hastanelere sevk edip e, şey yapıyorlar. Öldü, yani kurtarmaya çalışıyorlar ama kurtaramadıklarında öldürüyorlar. Neyse, fakat daha enteresanı, daha da enteresanı, o makamdaki savcıyı tehdit eden avukatın e, görüntüsü geldi. Ya e, adam bir klip paylaşmış. Şu klibi bir izleyin. Sonra bir konuşalım. Şimdi bu adamın adı Mustafa Kemal Zengin, avukat. Fotoğrafların yani kimler kimlerle beraber görüyorsunuz. Böyle bir takım görüntüler paylaşarak hani AK Parti'ye yakın, Cumhurbaşkanı'na yakın, devletin en tepesindeki insanlara yakın. Hani o bu fotoğrafları, bu tür klipleri paylaşan, çakarlı arabalara binen böyle bir güruh var Türkiye'de. Yani çok enteresan ve bunlar dokunulmazlar. Yani bir savcıya dokunduğu için başı derde girmiş ama bilmediğimiz bu şekilde e, İlişki simsarlığı yapan, kudret simsarlığı yapan, ben AK Parti'ye yakınım diyen, hamile kart yakınımdır diyen, o fotoğrafları sosyal medyasında paylaşan ve ihale alan, ne bileyim belli işlerde öncelik alan, bir, bir çıkar ağı kuran kim bilir kaç binlerce kişi var. Çünkü sosyal medyada bize denk gelmiyor belki ama bu, bu tür olaylar patlayınca görüyoruz. Adamı Google'luyoruz. Aa, adamın videosu çıkıyor. Bakıyoruz böyle çakarlarla videolar paylaşmış. Bakanlarla yan yana, Cumhurbaşkanı'yla yan yana. Yani onun oturduğu sırada yakın duruyor. Egemen Bağış var, İbrahim Kalın var. Yani Süleyman Soylu ile ilgili de biliyorsunuz yüzlerce fotoğraf çıktı böyle veya onlarca neyse. Çoğu suç örgütü üyesi çıktı daha sonra. Yani böyle bir e, güçlülerin e, ağı diyebileceğimiz, adaletin hukukun olmadığı, AK Parti'ye yakın insanların tipik böyle üçüncü dünya ülkelerinde parti devletlerinde olan bir tuhaf fotoğraf karesi bu. Ve yani pisliğin ne, dere-, ne derece derin olduğunu gösteren bir fotoğraf karesi bu. Ama yapacak bir şey yok. Yani sonuçta AK Parti gitmeden e, bu yapının çözülmesi, düzelmesi mümkün değil. Kaldı ki AK Parti'nin içinden de bir sürü insan bu durumdan şikayetçi. Yani söylüyor, az, az buçuk kafası çalışan diyor ki ya geçen gün kim söylemişti? E, Mehmet e, Metin Külünk söylemişti. Yani toplumla, tabanla bağı koptu diyor. En çarpıcı örneği vereyim mi size? Bakın en çarpıcı örneği. Resmen Köfteci Yusuf'a çökmeye çalıştılar. Adam binde bir oranında domuz eti bilmem nesi çıkmış. E, hakkında işlem yapıldı. Resmi açıklama yapıldı. Resmen e, liste yayınlandı. Resmen, resmen derken tırnak içinde söylüyorum. Köfteci Yusuf'ta domuz varmış dendi. Domuz eti varmış dendi. Ben hayretler içindeyim. Adam çıktı bir video çekti. Ya videonun başında kullandığı bir ifade o kadar çarpıcı ki geçen Ümit Alan fark etmiş ve yazdı. Çok hoşuma gitti. Adam diyor ki e, ya selamun aleyküm mü desem o zaman ben başka bir yere ait gözükeceğim. Merhaba mı desem ne diyeceğim bilmiyorum. Nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Ama benim kalbim temiz. Beni dinleyin. Yani benim başıma bunlar niye geldi? Ben nereden nereye geldim? Bana kimler geldi? Fon şirketleri geldi. Ben on iki bin kişi çalışıyor yanımda. Büyütelim dediler, istemedim. Alnımın akıyla bütün gün fabrikadayım. Bunu bu noktaya getirdim. Ben inanıyorum diyor. Bu konuşma dört yüz beş yüz bin kişi tarafından izleniyor. Köfteci Yusuf'un bu konuşması. Ve devlete o kadar güven kalmamış ki bu fotoğraflardan yüzlerce binlerce, bu olaylardan yüzlerce binlerce biz görmesek bile insanlar etrafında yaşadığı için abi Köfteci Yusuf'un bakar mısınız görüntülerine?
İnsanlar akın akın gidiyor, inadına fotoğraf çekiyor, video çekiyor, buradayım diyor, destekliyor. Yani bu bir tepki. Bu gerçekten AK Parti'nin yıllar içinde oluşturduğu bu çürümenin toplumdaki karşılığı aslında. Bunu çok iyi okumaları gerekiyor. Okuyabiliyorlar mı? Hiç sanmıyorum. Ama yani büyük tepki var. Sadece bu Köfteci Yusuf olayından ben bunu anlayabiliyorum. Devlete, devletin kurumlarına, adalet sistemine, bakanlıklara, siyaset aygıtına toptan bir reddiye var. Bıkmışlık var. Bakın bu yedi yüz elli lira alınacaktı kredi kartlarından, geri çekmek zorunda kaldılar. Yani e, birileri bir şekilde bence eskisi gibi bir yapılanma da olmadığı için, yani eski meclis olsa milletvekilleri doğrudan e, partinin kendi kanalları içinde, iletişim kanalları içinde yukarıya bölgesindeki rahatsızlığı doğrudan aktarabiliyorsa, ama her şey tek adam olduğu için öyle bir e, etrafı çevrilmiş vaziyette ki, bunu onu masumlaştırmak için söylemiyorum. Sonuçta kendi yarattığı bir sistem. Ama alttaki yani toplumla sinir uçları kopmuş vaziyette. Okuyamıyor toplumu. Toplumdaki rahatsızlığın, büyük derdin hangi boyutta olduğunu kesinlikle görmüyor, göremiyor. Dolayısıyla bu kararı verecek olan, eğer bir irade konacaksa herhangi bir konuyla ilgili, bizzat kendisi olduğu için, Erdoğan olduğu için herhangi bir bakanın, yani düşünebiliyor musunuz? İki numara kim? İşte Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar diye gider. Ee, yapamıyorlar. Aklıma şey geldi. Geçenlerde okuduğum bir kitapta e, özellikle e, Stalin döneminde veya e, Çin'in ilk yıllarında Mao döneminde, yani e, Great Leap Forward diye bir e, bir e, ne diyelim bir politika başlatıyor Mao. E, tarım toplumundan sanayi toplumuna geçilecek ve e, bin dokuz yüz ellilerde yanılmıyorsam, tam tarih şimdi anımsamıyorum, ve insanların evlerinin arka bahçesinde bile dev kazanlar yapıp işte her şeyi eritmelerini söylüyor. Ondan makineleşmeye geçecekler. Ve yanlış tarım politikalarından dolayı öyle bir noktaya geliyor ki milyonlarca insan açlıktan ölüyor. Ve şunu gördüm o kitapta, çok detaylı olarak yazıyor. Ee, etrafındaki politbürodaki insanların hiçbiri kalkıp da bölgesindeki, gezdiği bölgedeki sorunları, olayın vehametini, vahametini aktarmıyor. Kendi yerini kaybedecek diye söylemiyor. Ve olay yani to- tamamen toplumdan kopmuş vaziyette. Gideceği yerlerde tren istasyonlarında böyle bol sebzeler, meyveler, özellikle tarım tarımsal bölgelerde bu açlık krizleri, açlık yaşandığı için milyonlarca kişi diyorum hayatını kaybetmiş. Bol böyle ürünler konuyor. Yani Mao geçerken bakıyor, aa harikulade gidiyor ya. Biz inanılmaz buğday üretiyoruz, inanılmaz pirinç üretiyoruz. Hiç öyle bir şey yok aslında. Ben biraz ona benzetiyorum. Yani Biz ne dersek diyelim. E basın desen zaten yani bir yüzde doksanı neredeyse kontrol ediyor. Diğerleri zaten hani kendi çalıp kendi oynuyor. Diğer muhalif dediğimiz medyadan bahsediyorum. Bir kısmı tutturmuş ben İmamoğlu'nu nasıl seçtireceğim diye parti içinde C H P zaten berbat vaziyette. Böyle bir yankı odaları içinde yürüyen bir siyaset var. Oysa ki toplumda şu anda bu çürümenin yüzlerce örneği var. Geçen gün Çeteler dosyasında anlattım. Ee, yani gerçekten siyaset aygıtı bütün olarak söylüyorum. Bu sorunun ne kadar derin olduğunu, bu yoksullaşmanın bize uzun vadede bu enflasyonun nasıl bir ahlaksızlaşma, nasıl bir çürüme getirdiğini ve bunun uzun vadede toparlanmasının ne kadar güç olacağını görmüyor, göremiyor. E, eften püften saçma sapan şeylerle uğraşılıyor. Ve sürekli a kuşa bak, a kuşa bak. Asıl probleme dair kalıcı, yapıcı bir çözüm görmüyorum, göremiyorum yani. Şimdi e, başka konulara gelelim. Turan Çömez çok enteresan bir şey paylaştı bugün. E, önce videoyu seyredelim. Marmara Adası'ndan görüntü, Balıkesir Marmara Adası'ndan.
Selamünaleyküm. كيف الحال؟ كيف الحال؟ كويس؟ مشكلة ما في؟ من أي مملكة؟ سوريا. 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 سوريا.
Hep Suriye.
سوريا. ما شاء الله. ما اسمك؟ نافي. ما اسمك؟ أيمن. ما اسمك؟ عدنان. أنت؟ محمود. أنت؟ محمد. محمد. من أي شهر؟ سوريا. Damaskus? لا. دار الزور.
Her
كله. كله دار الزور. تتكلم تركي؟ لا. Az biliyorsun. Ne zaman geldin buraya?
Önceki sene.
Önceki sene. Peki. Nerede kalıyorsunuz?
Ev, hane,
Beyt?
fabrika.
Fabrikada. Fabrikada çalışıyorsunuz. Mermer? Mermer.
Şimdi Turan Çömez inanılmaz enteresan bir şey söylüyor. Yani bu maden ocaklarının tamamı yirmi bir tanesi yanılmıyorsam Suriyeliler tarafından işletiyor. Cuma günleri insanlar çalışmıyor. Yani Marmara Adası'nda böyle bir yapı oluşturulmuş. Daha önemlisi biz bu demin bahsettiğim yani çürüklük, çarpıklık hangi noktadayız diye. Abi biz başka şeyleri konuşurken bakıyorum sığınmacıların izin muafiyetleri altı aydan üç yıla çıkartılmış. Ya akıl alır gibi değil. Yani yüzlerce binlerce insan her gün sınırlardan, sınırlarımızdan hala Türkiye'ye giriyor ve adamlar bedava sağlık hizmeti alıyor. Bedava birçok şeyden bedava yararlanıyor. Öncelikleri var hastanelerde ve daha önemlisi istedikleri gibi iş kurabiliyor, daha fazla bir örgütlenebiliyor kendi arasında ve milyonlarca insandan bahsediyoruz. Yani bu Bu mülteci yüküyle bir ülkenin sağlıklı bir şekilde büyümesi, eğitimini, adaletini, sosyal refahını ve sokaktaki huzuru sürdürmesi, yürütmesi imkansız. Avrupa'ya bakın, Avrupa'da sağ partiler niye yükseliyor? Yani her gün çeteleşmiş, çeteleşmeye doğru giden, geçen Sedat Peker'in de söylediği gibi dünyanın her yerinde bu tür yapılar oluşmaya başladı. Dünyanın en büyük ikinci sorunu, gıda sorunu, küresel ısınma sorunundan sonra bence göç sorunu, göç olgusu. Yani öyle bir noktaya geldi ki son yirmi otuz yılda. Dolayısıyla Türkiye buna en ağır yaşayan ülkelerden biri ve bir şekilde iktidar buna kalıcı çözümler yaratmak yerine tam tersi daha da sorunu derinleştirecek adımlar atıyor. Yani üç yıla kadar izin muafiyeti ne demek? Yani düşünebiliyor musunuz? Dokunamayacaksın adama. Bu arada son olarak gene Türkiye'den e, şahane bir haber. E, Çaycuma'da bir Cumhuriyet Savcısı e, iki yıl önce bir avukat hanımla yakınlaşıyor. E, ve avukat hanımın beraber olduğu e, şahısları takip ettiriyor, gözaltına aldırıyor. İçlerinde bir tane T S K, yani Silahlı Kuvvetler personeli var. Bu kişileri, beş kişiyi, yani kıskanç ya savcı, e, gözaltına aldırıyor. yirmi dört saat gözaltında kalıyorlar ve bu beş tane yerel e, mağdur erkek e, çılgın bas, bütün o Çaycuma şu anda e, Erzurumlu ve bekar olduğu söylenen bu otuz beş yaşındaki çılgın aşık başsavcıyı konuşuyor. Yani <laughs> ne diyeceğim bilemiyorum. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu bir karar alıp görevden mi el çektirir, soruşturma açar bilmiyorum ama yani eski ilişkilerini araştırıp ondan sonra sahte suçlamalarla iki tane avukatı gözaltına aldırmak, eski arkadaş, erkek arkadaşlarının bilgisayarlarına, cep telefonlarına el koydurmak. Yani tam bir Türkiye hikayesi. Siyaset böyle. Şimdi başka bir konuya girmek istiyorum. Çok enteresan. Biliyorsunuz yapay zeka ile ara ara konuşuyorum. Gün içinde zaten çok kullanıyorum ama birçok konuda merak ettim. Yapay zekanın, daha doğrusu bu veri merkezlerinin ne kadar bir enerji tükettiği konusunu araştırdım. Akıl alır gibi değil. İzin verirseniz bir yapay zekaya soralım. Dünyada dünyada yapay zekanın veya veri merkezlerinin tükettiği enerji aşağı yukarı ne kadar?
Yapay zeka sistemlerinin enerji tüketimi, kullanım yoğunluğuna ve modelin karmaşıklığına bağlı olarak değişebiliyor. Örneğin büyük dil modellerinin eğitimi ve çalıştırılması, küçük ülkelerin yıllık enerji tüketimini yakalamış oluyor. Örneğin iki bin yirmi üçte büyük yapay zeka modellerinin toplam enerji tüketimi, orta büyüklükte bir ülkenin, örneğin İrlanda'nın yıllık elektrik tüketimine denk olabilir. Bu yapay zekanın enerji ayak izini azaltma konusundaki çabaları daha da önemli hale getiriyor.
Peki dünyada büyük şirketlerin kullandığı veri merkezleri nerelerde kuruluyor? Bu veri merkezleri nasıl soğutuluyor?
Ee, birkaç örnekle açıklayabilir misin?
Büyük şirketlerin veri merkezleri genellikle enerji maliyetlerini ve çevresel etkilerini azaltmak için serin iklimlerde kuruluyor. Kuzey Avrupa ülkeleri bu açıdan popüler. Örneğin Google'ın Finlandiya'da bir veri merkezi var ve soğutma için deniz suyu kullanılıyor. Facebook ise İsveç'te bir veri merkezi kurdu. Burada doğal soğuk hava sunucuları serinletmek için kullanılıyor. Microsoft da İskoçya kıyılarında deniz altına veri merkezi yerleştirerek soğutma ve enerji verimliliğini arttırmayı hedefliyor. Bu örnekler yenilikçi soğutma yöntemlerinin enerji maliyetlerini ve çevresel etkileri nasıl azaltabileceğini gösteriyor.
Peki mesela ben seni kullanıyorum şu anda ChatGPT'yi. ChatGPT'nin e, her gün dokuz milyar civarında araması var yaklaşık olarak tahmin ediyorum. Bunun mesela enerji karşılığı ne kadar günlük enerji harcaması?
ChatGPT gibi büyük bir dil modelinin enerji tüketimini belirlemek karmaşık bir süreç. Çünkü bu tür modellerin enerji tüketimi veri merkezlerindeki sunucuların sayısı, çalıştırma sıklığı ve verimliliği gibi birçok faktöre bağlıdır. Günlük yaklaşık dokuz milyar arama ile bu tür bir dil modelinin enerji tüketimi küçük bir kasabanın veya hatta orta büyüklükte bir şehrin günlük enerji tüketimine denk olabilir. Bununla birlikte bu sayılar veri merkezlerinin enerji verimliliğine ve kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarına bağlı olarak önemli ölçüde değişebilir. OpenAI, enerji verimliliğini artırmak için çeşitli yöntemler kullanıyor, ancak tam günlük enerji tüketimini belirlemek için daha spesifik verilere ihtiyaç var.
Peki dünya ölçeğine bakarsak son olarak bunu sorayım. Dünyadaki toplam tüketimin, enerji tüketiminin yüzde kaçını bu veri merkezleri e, tüketiyor günlük olarak?
Dünya çapında veri merkezleri küresel elektrik tüketiminin yaklaşık yüzde bir ila yüzde ikisini tüketiyor. Bu dünya genelindeki enerji tüketimi göz önüne alındığında oldukça büyük bir pay. Veri merkezleri özellikle bulut bilişim ve internet tabanlı hizmetlerin artmasıyla enerji talebini sürekli olarak artırıyor. Bu nedenle veri merkezlerinin enerji verimliliğini artırmak ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak küresel enerji tüketimini düşürmek açısından kritik hale geliyor.
Peki mesela araştırma merkezlerinin yaptığı projeksiyonlar var mı? Önümüzdeki on yıl içinde bu tüketim miktarları nerelere çıkacak ve bunun karbon ayak izi e, bedeli ne olacak insanlığa?
Araştırma merkezleri veri merkezlerinin enerji tüketiminin önümüzdeki on yıl içinde önemli ölçüde artacağını öngörüyor. Bu artışın başlıca sebepleri arasında dijitalleşmenin yaygınlaşması, bulut bilişimin büyümesi ve yapay zeka ile büyük veri uygulamalarının artması yer alıyor. Projeksiyonlarına göre eğer mevcut trendler devam ederse, veri merkezlerinin enerji tüketimi küresel enerji tüketiminin yüzde üç ila yüzde sekizine kadar yükselebilir. Bu da ciddi bir karbon ayak izine neden olabilir.
Veri merkezlerinin karbon ayak izini azaltmak için yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş ve enerji verimliliğini artırıcı teknolojilerin kullanılması kritik önem taşıyor.
Evet, yapay zeka ile ilgili fotoğraf böyle. Önümüzdeki yıllarda şu anda yüzde bir olan dünyadaki yıllık enerji harcama miktarı eğer yüzde sekizlere kadar çıkıyorsa bu çok ciddi bir rakam demektir. Ama bir yandan da teknoloji böyle bir şey. Efendim bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.